Herkese merhabalar, ben Kripto Madenciniz. Umarım görüşmeli iyisinizdir ve sıkıntısız bir şekilde madenciliğinize devam etmektesinizdir. Geçen hafta büyük bir madenci ve havuz testi yaptığımı söylemiştim ve bunun bir hafta süreceğini söylemiştim. Muhtemelen bu videoyu açtığınızda bu testlerin sonuçlarını açıklayacağımı düşündüğünüz ama ne yazık ki o biraz sarktı. Neden sarktığını şöyle söyleyeyim. Biz cuma günü teste başladık fakat bir hafta içerisinde birkaç kez ne yazık ki bazı kartlarımız havuzdan düştü. O kartlar havuzdan düşünce bu sefer diğer havuzlarda kazım yapan kartları da kapatmak zorunda kaldık. beş saatliğine, altı saatliğine. Yani baktığınızda tam olarak yedi gün çalışmadı daha. yedi gün tamamen bittiği zaman bir bakacağız. Eğer güzel bir sonuç aldıysak testi tamamlayacağız ve ben onun montajını yapıp sizinle paylaşacağım. Ama belki bir hafta daha uzatabiliriz. Çünkü ne kadar uzun olursa aslında o kadar sağlıklı oluyor. Peki o zaman niye uzatmıyorsunuz? Yani kesinlikle uzatın da diyebilirsiniz. Onu da şöyle açıklayayım. Kontrol etmesi çok zor. Yani havuz testi olarak toplamda altı havuzumuz var. Madenci olarak da sekiz tane ayrı madenci deniyoruz. Tek başıma yapmıyorum. Yönetici arkadaşımız Mert'i biliyorsunuz. O da yardımcı oluyor. Yani gecenin beşinde kalkıp bir havuzda yapan kart düştü diye diğer kartları kapattık mesela. Hani nöbetleşe bazen bakıyoruz. Çok yorucu oluyor. Devam ettirmesi zor. Bir hafta daha dayanabilir miyiz bilmiyorum. Mali açıdan da tabii ki de bir sıkıntı var. Ama bakacağız. Cumartesi günü yani yarın yedi gün tamamlanmış olacak. Ona göre de ben gerekirse duyuru da yaparım. Ama bu haftanın videosu bakır RAM soğutucularla ilgili olacak. Önümüzdeki hafta madenci ve havuz testinin sonuçlarını sizlerle paylaşacağım. Bu videoda özel olarak bir de ufak bir çekilişimiz olacak. Videoyu tamamen izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden size iyi seyirler diliyorum.
Bakır levhalarla memoriyi soğutabiliyormuşuz. Ben bir tane bakır levha siparişi verdim. Bunu RAM'lerle soğutma bloğun arasında kullanıp RAM ve soğutma bloğu arasında bir ısı transferi sağlamak istiyorum. Bunun sayesinde R RAM'lerin ısıları düşecek. Süreci olabildiğince videoya çekeceğim. Görüşmek üzere.
Bakır levha kalıbını gördüğünüz üzere bu şekilde açtım. Fakat kesmeye kalktığımda çok fazla çapak meydana geldi. Çapağın da benim için şöyle bir sıkıntısı var. Biliyorsunuz sıvıda çalıştırdığım için kartımı o çapaklar sıvıya temas edebilir ve zamanla kısa devre yapabilecek yerlere tutunabilir. E bu yüzden bu projeyi rafa kaldırdım. Yani ucuz yollu aslında bu mantıklı olandı. Çünkü bu şekilde bir plaka almak maliyet açısından sizi çok güzel bir şekilde kurtarıyor. Ama işleme kısmı benim için sıkıntılı. Havayla soğutsaydım belki yapardım ama sıvıdan dolayı sürekli kartlara bir basınç uygulandığı için, sürtünme olduğu için çapaklar sürekli bir yerlere çarpacaktır, tutunacaktır. Bu yüzden bunu şimdi kaldırdım ama ne için kullanacağımı da birazdan söyleyeceğim. Onun yerine gittim, bakır pullar aldım. Aldığım bakır pulların da linkini açıklama kısmına bırakacağım. Bakır pulları şu şekilde yerleştirdim. Pulları taktığımda şöyle bir görüntü gördüğünüz üzere karşınıza geliyor. Şimdi şurada hatırlıyorsanız dört tane RAM vardı ama üç parça yeterli geliyor. Şurada bir açıklık kaldı. Şurada da bir açıklık kaldı ama fazlasını yaparsam bu sefer de bir sıkıntı çıkacak. Onu da birazdan söyleyeceğim. O yüzden böyle az yaptım. Yani üçlü yere iki, dörtlü yere üç, İkili yere bir tane, bir tane yere yine bir tane taktım. Burada görünmüyor ama ben takmıştım. Ve bu şekilde şu gördüğünüz yere de grafit metal pedime yerleştirdim. Ve bir günlüğüne kartımı kapalı bir şekilde tuttum. Buradaki amacım neydi benim? Grafit ped gerçekten ezilecek mi? iki buçuk milimlik mesafe doğru bir mesafe mi? Onu test ettim aslında. Ve sonuçta baktığınızda çok güzel bir şekilde basmış soğutma bloğu grafit ped'e. Ama bu sefer de bir şeyden korktum. Korktuğum şey nedir? Şurada gördüğünüz ayaklara eğer benim pullarım basarsa, ki basma ihtimali var. Neden var? Çünkü gördüğünüz üzere çok yakınlar. Ben bunu doğru bir şekilde kapatmazsam eğer, bir şekilde birazcık şöyle ileri giderse bu ekran kartı kısa devre yapacak. E ben doğru bile kapatsam sıvının içinde çalışacağı için sürekli akıntıya maruz kalacağından dolayı eğer bir tanesi doğru basmıyorsa yavaş yavaş bu şu bacaklara değmeye başlayacaktır. Yani bunun riski bilmiyorum, belki çok değil ama bu sebepten dolayı bu pullardan da vazgeçtim. Aşağıdaki bir buçukluk, yukarıdaki birlik. Bu şekilde iki buçukluk kullandım. Pullar maliyet açısından uygun ama dediğim gibi eğer hava ile soğutacaksanız yapılabilir. Neden böyle söylüyorum? Çünkü normalde şu bacaklara bant yapıştırıyorlar. Bu sayede temas etse bile bir kısa devre olmuyor. Ama ben bant kullanamam sıvının içinde olacağı için zamanla çözülecektir. O yüzden sıvı ile eğer bu işi yapıyorsanız bunu ben kullanmamanızı öneririm. Benim nacizane düşüncem. Ama eğer hava ile soğutuyorsanız şuraları bantlayıp sonrasında bu bakır pulları kullanabilirsiniz. Bu arada bu videonun sonunda bir çekiliş yapacağım. Videoyu beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanala abone olursanız kazanan bir kişiye bu pulları hediye edeceğim. Peki sonra ne yaptım? Sonra ise gördüğünüz üzere Amerika'dan şu soğutma bakır bloğunu sipariş ettim. Çok pahalı. Tanesi elli dolar. Ama düşüncem şu yönde, size anlatayım. Ben şimdi sizinle beraber bu videoda bu bloğu test edeceğim. Nasıl test edeceğim? Bir, hava soğutmalı ekran kartımda sadece bir tanesini takıp deneyeceğim ve V RAM'ler kaça kadar düşüyor gözlemleyeceğiz. Sonrasında bu bakır bloğa bir de macun uygulaması yapacağız. Bir de öyle bakacağız R AM'ler nereye kadar düşüyor diye. Bu test bittikten sonra da bir de sıvı soğutmalı bir kartıma bu bloğu takacağım. Ve yine V RAM'ler kaça kadar düşüyor sizinle beraber gözlemleyeceğiz. Tabii ki de sıvıyla soğuttuğum karta macun çekemeyeceğim. Çünkü macun zamanla çözünüyor. Eğer bu testin sonucunda güzel bir verim alırsak ne yapacağımı söyleyeyim size. Bir araştırmaya gireceğim. Elimde gördüğünüz üzere koca bir bakır plaka var. Bunu şu hale nasıl çevirebiliriz? Bunun hakkında bir araştırmalara gireceğim. Şimdi sizi testi yaptığım videoya alıyorum. Şimdi ben şu kartı tespit ettim. Görüyorsunuz ne kadar rezil bir durumda olduğunu. Memler alev alıyor. Bu kartın fabrika çıkışlı petlerini sökeceğim. Yerine alüminyum bakır plaka yerleştireceğim ve öyle bir daha test edeceğiz. Gördüğünüz üzere P C B bayağı kirli ama temizliğini yapmayacağım. Macun da yenilemeyeceğim. Sadece petleri yerinden sökeceğim ve gördüğünüz şu bakır plakayı yerleştireceğim.
Niye temizlik yapmıyorum? Çünkü sadece bunu takarak ne kadarlık bir verim sağlayacak bunu görmek istiyorum. Şimdi temizliğe kalkarsam muhtemelen zaten kart olduğundan daha serin çalışacak. Aradaki farkı tam olarak anlamak istiyorum. Gördüğünüz üzere şu an yerleştirdim. Evet, işlemcinin etrafındaki pedleri şu an söktüm ve soğutma bloğunu kapatacağım.
Şu an için işler iyi görünmüyor. Gördüğünüz üzere yüz sekiz dereceydi, yüz on dereceye çıktı. Yani M H arttı ama o M H'ı çok düşünmüyorum. Neden? Zaten sisteme reset attıktan sonra ben videoyu çekmiştim. Ya biraz beklesem tekrardan seksen yedilere çıkardı. Şimdi biraz bekledim. Normalde de seksen yedideydi. İlginç bir bilgi oldu bizim için. Neden? Bakalım sıvı soğutmaya taktığımızda nasıl bir gelişme olacak? Bunu gözlemleyeceğiz. Ama şunu anlamış olduk ki havayla soğutuyorsanız eğer kartlarınızı, bu bakır plakayı kullanırsanız çıplak bir şekilde kullandığınızda çok da fayda sağlamıyor, hatta zararı oluyor. Şimdi bu bakır plakalara bir de termal macun uygulaması yapacağım. Öyle bakacağım, bakalım nemler kaç dereceye kadar düşecek.
Şimdi RAM'lere macun uyguladım. Şimdi bakır plaka ile kapatacağım ve bir macun daha çekeceğim. Bakır plakanın dış yüzeyini de termal macunla kapladım. İşlemciye herhangi bir işlem yapmadım. Sökmem gerekmeyen petleri de sökmedim. Hala eski petler. Bakalım nasıl bir sonuçla karşılaşacağız. Ya muhtemelen düzelecektir bu kadar macun uygulamasına.
Gördüğünüz üzere kart şu an elli derecede çalışıyor. Memory'nin sıcaklığı yetmiş derece. Gerçekten çok enteresan. Yani yüz on dereceden yetmiş dereceye düştük. kırk derecelik bir düşüş var. Ama şunu söyleyeyim. Videoda gördünüz. Gerçekten fazla fazla macun kullandım. Benim açıkçası bu testten çıkardığım sonuç şudur. Biz işlemcilere macunumuzu sürüyoruz ve macunumuz soğutma bloğuyla temas haline girebiliyor. Fakat memorilerde ne yazık ki bir boşluk olduğu için, işte bazı kartlarda iki milim, bazı kartlarda üç milim boşluk olduğu için ne yapıyoruz? Termal ped kullanıyoruz. Bunun yerine yine nasıl işlemciyle soğutma bloğunun arasını biz macunla dolduruyorsak, memori ile de soğutma bloğunun arasını bir şekilde macunla doldurduğumuzda çok daha verimli bir sonuç alıyoruz. Peki iki buçuk milimlik bir macun sıkmak mantıklı mı? Hayır değil. Yani başaramazsınız onu zaten. E ne yapıyorsunuz? Bakır plaka kullanarak oradaki iki buçuk milimlik kalınlığı yok ediyorsunuz. Ve o soğutma bloğunun dış yüzüne ve iç yüzeyine macun kullandığınızda aslında baktığınızda memori ile soğutma bloğunun arasını siz bakır plaka sayesinde macunla yalıtmış oluyorsunuz. Ve ısı transferini bu şekilde gerçekleştirdiğinizde gerçekten ortaya çok muazzam bir sonuç ortaya çıkıyor. Tabii ki de termal pedlere göre çok daha maliyetli oluyor. Neden? Bir, zaten bakır plakalar çok pahalı. Ben elli dolara getirdim tanesini yurt dışından. Tabii ben bunu İç piyasada yaptırmaya çalışacağım. Hadi yaptırdık diyelim on beş dolara. Bir de işlemciye sıktığınız macunun nereden baksanız bir altı katını falan sıkıyorsunuz. Hatta on iki katı da diyebilirim. Çünkü bakır plakanın hem iç hem dış yüzeyini siz macunla dolduruyorsunuz. Baktığınızda ciddi anlamda maliyet çıkıyor. Buna değer mi? Eğer siz de benim gibi dört yıldır madencilik yapıyorsanız ve dört yıl boyunca daha da madencilik yapacağınıza inanıyorsanız ben yerinizde olsam bunu yaparım. Çünkü kartlara bebek gibi bakmak çok önemli. Mesela ben bu kartımla dual mining yapabilecekken bunlarla asla yapamam. Şimdi hava soğutma ile ilgili testimiz bitti. Şimdi sıvı soğutmalı kartlarda bir test yapacağız sizinle beraber. Diğer videoda görüşmek üzere. Şimdi sıvı soğutmada çalışan şu kartımın RAM'lerine bir adet bakır soğutma bloğu yerleştireceğim. Hatırlamayanlarınız vardır diye bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ekran kartını sıvıya daldırmadan önce ekran kartındaki tüm termal pedleri ve macunları sökmüştüm. İşlemcinin üzerindeki termal macunu söktükten sonra yerine grafit ped yerleştirmiştim. Fakat RAM'lerin üstüne hiçbir şey takamamıştım. Bu sebepten dolayı gördüğünüz üzere işlemci otuz altı dereceyken MEM yüz on derecelerde oluyordu. Çünkü memory soğutma bloğuna temas edemiyordu. Şimdi kullanacağım bakır plaka sayesinde memoriler soğutma bloğuyla temas edebilecek ve güzel bir ısı transferi olacak diye düşünüyorum. Şimdi sizle beraber bu kartımın içine bakır plaka yerleştireceğim ve memorisi kaça kadar düşecek sizinle beraber görmüş olacağız.
Videoda gösterdiğim ekran kartı buydu. Gördüğünüz üzere grafit pedler takılı ve grafit pedler de iz yapmış. Yani gayet de güzel basıyor. Bir sıkıntı yok. Ama sıkıntımız neredeydi bizim? İşlemci otuz derece olmasına rağmen RAM'ler yüz on dereceye kadar çıkıyordu. E bunun sebebi nedir? Soğutma bloğuna RAM'ler baskı uygulamıyor. Arada iki buçuk milimlik bir mesafe kalıyordu. O aradan da yağ iyi bir şekilde geçemediği için orada biriken yağlar ısınıyor ve RAM'i soğutamıyordu. Şimdi biz bu ürünü kullanacağız ve RAM'le soğutma bloğu arasında bir köprü kuracağız. Şu an taktım. Artık RAM'deki ısı transferini soğutma bloğuna yönlendirebilmek için bu blok iş yapacak ve bakalım RAM'lerimiz ne kadar soğuyacak.
Bakır bloğun uygulamasını gerçekleştirdim. Yaklaşık beş dakikadır ekran kartı çalışıyor. Memory doksan derecenin üstüne çıkmadı. Hala aynı şekilde devam ediyor. Hatırlıyorsanız yüz on dereceydi. doksan dereceye kadar düştü. yirmi derecelik bir fark oluştu. Şu konuda dikkatinizi çekmek istiyorum. Hava soğutma ile yaptığımız deneyde soğutma bloğunu, bakır bloğu macunsuz bir şekilde kullandığımızda hiç işe yaramamıştı biliyorsunuz. Ne zaman ki macun kullandık o zaman memlerimizdeki ısı düşmüştü. Fakat sıvı soğutmada durum böyle değil. Direkt olarak bakır plakayı kullandığınızda kartlar yine gayet serin çalışmaya başlıyor. Bunun sebebi de tabii ki hava soğutmada bakır plakayı macunlar soğutuyorken, en azından iletkenliği sağlıyorken sıvı soğutmada ise trafo yağı bu işi görüyor. Şu an doksan ikiye çıkmış durumda. Yani daha fazla çıkacağını düşünmüyorum. Evet, doksan iki derecede kalmış durumda. Bunu da söylemeden videoyu kapatmak istemiyorum. Burada gördüğünüz ekran kartı sıvı içinde çalışıyor fakat sıvının sıcaklığı yirmi derece, hatta on sekiz derece ya da yirmi derece diyelim. yirmi derecelik bir trafo yağıyla soğuyan ekran kartının RAM'leri doksan iki derecede çalışıyorken hava ile soğuyan Bu ekran kartımın memleri ise altmış altı derece. Yani bu deneyde V RAM'ler için özel olarak tasarlanmış bakır plakalar havayla soğutulurken çok daha verimli çalışıyor. Neden? Havayla soğuturken bir de onlara ekstra olarak macun sürebiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere yüz on dereceden altmış altı dereceye kadar, e, düştük. Ama sıvı ile soğuturken ise sadece yirmi derece düştü. Hani bunu da lütfen göz ardı etmeyin. Tabi bu sefer de sıvı ile soğuturken kullandığımız ekran kartı işlemci konusunda daha serin çalışıyor. Neden? Bunun sebebi de sadece sıvı ile çalıştığı için değil. Bunda ekstra olarak da grafit ped var. Hava ile soğuyan işlemci görmüştünüz, açmıştım. Macun ile soğuyor. Umarım video sizin için yararlı olmuştur. Benim için güzel bir deneydi. Sonuç olarak bakır RAM soğutucu blokları işe yarıyor ama çok pahalılar ne yazık ki. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgi ve saygılarımla herkese bol eşler diliyorum.